Bin bir Yemek Tarifi mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağ çekmeyen, puf puf kabaran pişi yapalım. Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malzemelerin tamamı açıklamada. Yoğurma kabımızın içerisine yoğurt, yumurta, sıvı yağ, su, sirke, tuz ve kabartma tozunu ilave edip hafif karıştıralım. Kontrollü bir şekilde un ilavesi yaparak ele yapışmayacak bir hamur yoğuralım. Hamurumuz hazır. Şimdi bir merdane ya da oklava yardımı ile hamurumuzu açalım. Tezgahı hafif unladım. Hamurumun üzerine de bir parça un serptim. Çok ince olmayacak şekilde hamuru büyütüyorum. Açtığım hamuru bir su bardağı ya da çay bardağı yardımıyla kesiyorum. Bütün hamurum bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Hamurumuzu şekillendirdik. Artık kızartabiliriz. Isınan yağın içine hamurlarımızı dikkatli bir şekilde atalım ve kızarmalarını bekleyelim. İki taraflı kızaran hamurlarımızı artık yağın içinden alalım. Kızarttığımız pişilerimizi servis tabağına aldık. Sizler de tarifimizi denemeyi, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.